Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bölümdeyiz. Yani sıfırdan Minecraft adlı serimizin üçüncü bölümündeyiz. Bugün e, ikinci katı açmak istiyoruz. O yüzden full ona odaklanacağım. Şu televizyonda bir bakalım, farklı ekran yapayım. E tamam, bakın ekranı değişebiliyor bunun da. Şu koltuğun da bir rengini değiştirelim. Hep aynı aynı durmasın. Yeşil kötü durduğu için ben yeşil olduğu için daha farklı bir renk, turuncu. Ama diğer renk sarıydı, o yüzden farklı bir renk istiyorum. Pembe güzel ama yanlış durdu. Tamam, mor dursun. Mor böyle televizyon açısı. Tamam. Şimdi marketimiz yine aynı. Markete bir şey eklemedim bu bölümde. Çünkü bir sürü şeyimiz olduğu için. Bunu bir şarjım azaldı, bir halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi hemen odun topluyoruz. Şimdi şöyle topladık. Hemen şimdi toplayalım. Burada kanala abone olup like, videoya da like atmayı unutmayın. Bugün ikinci kat için odun toplayacağız. Şimdi hemen toplayalım. Burada odun toplamak artık zor oluyor. O yüzden yeni meslek olarak bir sonraki bölümde mimar olacağım. Yani ev yapacağım. Köprü düzenleyeceğim. Öyle bir şey yapacağım. Öyle daha hızlı. Yani daha hızlı değil de yani belki hızlı da olabilir. Daha çok para kazanacağım. Mesela bir ev yaptığımda yirmi demir kazanacağım. Öyle bir şey olacak. Çünkü onuncu mesleği olunca biraz zor oluyor. Böyle her zaman şey yapılması, onun toplanması zor oluyor. O yüzden hemen şöyle hızlı hızlı onun toplayacağım ama dediğim gibi sonraki bölümde ev yapacağım. Köprü düzenleyeceğim. Şimdi odunu topluyorum.
Yani toplayabildiğim kadar e, odun toplayacağım. Çünkü ve elime fazladan böyle para geçsin ki, yani demir geçsin ki e, mağazadan istediğim eşyayı alabileyim. Şimdi hemen şöyle onu topluyorum. Burada gece oldu. Ben şu odunları da bir alacağım. Ve eve gideceğim. Bakalım. Evin yolunu bulması var bir de. Ben bir evin yolunu bulup geliyorum. Basamadım ya. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi hemen evin yolunu buldum ve iş yerime geldim. Ben şimdi odun koyma yerine odunlarımızı ayıralım. kırk odun. Bu da bir maaşımız oldu. Hemen şöyle koyalım. Bakalım bir de şöyle koyarsak şey olur. Neyse. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, otuz iki tane odunumuz var. Şimdi hemen ben bunu sekiz daha şey yaparak tamamlayacağım. sekiz odun daha bulursam hemen iki maaşımı alacağım. Ve bugün ikinci kat için şey yaptığım için e, bu şimdi devam edeceğim. Sadece sekiz tane alıp iki maaşımı almayacağım. Şimdi hemen odunları topluyoruz. Bunu da alalım. Şöyle. İkinci kat için kırk demir gerekiyordu. Şu anda yirmi demir, yani yarısını tamamladık. Şimdi ikinci kat için bir de mermi mer, mermi yok. Merdiven almamız gerekecek. Bu modda bazı merdivenleri de var. O merdivenlerden yapacağım ama ilk başta bir normal asma merdivenle yapacağım.
Çünkü o merdiven de pahalı olur. Hemen alamam yani. Yemeklerim nerede? Evde kalmış. Neyse, bir şey olmaz. Biraz daha odun toplayalım. Şuradan da alalım. Şu anda e, çeyrek kalmak üzere, hatta kaldı. Çünkü ben bugün artık e, şeyi almak istiyorum. İkinci katı. Hemen odunlarımızı topluyoruz. Şimdi hemen toplayalım hızlıca. Şöyle ben uzun ağaç olunca biraz gıcık oluyorum. Çünkü böyle kökleri her yerde oluyor. Minecraft'ta böyle. Toplamak çok zor oluyor. Bakın. Toplayamıyorum yani. Hemen. Şöyle toplayalım. Bu ağaçta topladık. Şu ağaca geçelim. Ondan bir stek odunum olmuş. Biraz daha alıyorum. İyice şeyim olsun odunumu. Ve artık eve gideyim çünkü açlık da vurmaya başladı biraz. Yani vurmaya derken acıktı karakterim. Şurada yapıyorum. Evet, doğru gitmişim. Şimdi şuradaki elmayı da alayım da. Açıktım yolda giderken yerim. Şöyle. Yiye yiye. Gerçi suda yiyemedim ama. Şurada bir yiyeyim. Ama beni biraz idare eder. Hemen iş yerime girdim. Ve şu odun kısmına bakalım. Şu anda burada kaç tane vardı? Yine sayayım. Bir hesap edip geliyorum.